Aksu TV Merkez Stüdyolarından Sağlıklı Günler'den herkese iyi akşamlar efendim. Bu hafta yine çok özel bir konukla sizlerle birlikteyiz. Özel HG Hospital'dan girişimsel nöroloji uzmanı Doçent Doktor Sedat Yasin stüdyo konuğumuz. Değerli hocamla birlikte inmeye dair merak edilenleri konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Ayşe Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, biz de iyiyiz. Kırmadınız, geldiniz yoğun temponuzun arasında.
Evet, teşekkür ediyorum her şey için.
Nasıl gidiyor hocam öncelikle HG Hospital? Hayırlı olsun, yeni gelmişsiniz.
Şöyle 2 aydan beridir HG Hospital'a hizmet veriyoruz. Beklediğimizden daha bir yoğun ilgi söz konusu. HG Hospital'a gelmeden önce Gaziantep Üniversitesi'nde yine bir inme merkezi yönetiyorduk. Şimdi de burada bir inme merkezi kurmak nasip oldu. Bundan sonraki süreçte de işte Kahramanmaraş'taki halkımıza inme ile ilgili gerekli destekleri sağlayacağız.
Aslında çok önemli bir konu hocam. Çünkü neden? İnme denildiği zaman çok basit alınıyor. Yani çok da bilinmiyor.
Evet.
Sizinle de daha önce <clears throat> ettiğimiz sohbetlerden dolayı yayın öncesi de biraz bahsettiğimiz şeyler vardı tabii, ona da değinmek istiyorum. Kalp kriziyle benzer şeyler aslında. Şimdi nasıl kalp krizi geçirdiğimizde 112'yi arıyorsak, inmede de aynı şeyi yapmalıyız değil mi?
Aynen öyle aslında.
İnme nedir hocam? Öncelikle bize bunu anlatır mısınız?
İnme, evet. Aslında çok güzel bir şey de söylediniz. Mesela inme de aslında bir kalp krizi gibi. Yani kalp krizi kalbin krizi. Yani kalpteki bir damar tıkanıyor ve kalbiniz çalışmayı bırakıyor. Bir kriz ortamı, yani kalp kriz diye nitelendirilebiliyor. Ama inme halk arasında felç basit bir konu gibi algılanıyor ama aslında öyle değil inme olayı.
Evet.
İnme de tıpkı kalpteki gibi işte beyin damarlarındaki bir tıkanma olarak veya işte kanama olarak algılayabiliriz, tanımlayabiliriz biz bu inme olayını. İnmede işte aslında inmeyi de biz ikiye ayırıyoruz. Bir iskemik yani tıkanıklığa bağlı, bir de hemorajik dediğimiz kanamaya bağlı oluşan tablo. İkisindeki de ortak nokta şudur: ani olarak gerçekleşir. Birinde tıkanıklıktan dolayı beyin beslenmesi bozuluyor. Öbüründe ise bir patlama, su borusunun patlaması gibi düşünürsek bir patlamaya bağlı olarak beyinde kan yükü fazla olacak, beynin sağlam dokuları ezilecek ve yine beslenme bozulacak. Yani ikisinde de klinik tablo aynı şekilde gelecek ama içeride dönen döngü çok farklı şeyler. Tedavimiz de çok farklıdır. Yani iskemik inmeye yaklaşımımızla hemorajik yani kanamaya bağlı oluşan inmedeki yol haritamız aynı değildir.
Yani aynı belirtiyi verebilir ama aslında çok farklı sonuçlar çıkarabileceği için aslında o an yapılan şeyler de önemli değil mi?
Evet, evet. Müdahaleler çok tabii sıcak ve soğuk kadar çok net birbirinden bağımsızdır.
Müdahale çok önemli.
Birinde kan sulandırıcı verirsiniz, birinde kesinlikle veremezsiniz. O yüzden yani mesela inme deyip hemen hastaya işte bir kan sulandırıcı hap verelim, böyle bir şey söz konusu bile değildir.
Çok riskli.
Yani inmenin ne olduğunu öncelikle bulmak lazım. Yani basit bir felç işte ya ağzı yamuldu veya böyle oldu deyip geçiştiremezsiniz. Yani inme çok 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 önemli.
Hocam hatta yani şöyle işte inme, ağzı kaydı deyip böyle gülüp alay edenler ya da işte Bir 3 dakikaya 5 dakikaya düzelir deyip böyle hafife alanlar da var.
Evet.
Yani hani eş dosttan da böyle az çok duyuyoruz bazı şeyleri. Şimdi inme böyle basite alınıyor ama bu gibi şeyler de dışarıdan etkenler de çok farklı şeylere sonuç getirebilir mi? Mesela su dökmek falan.
Hayır, kesinlikle hiç yapmayacağınız şeyler bunlar aslında. Yani inmenin aslında çok kritik bir şey oldu.
Hı hı.
Yani beyin dokuları sizin yapacağınız hatayla, fark edememeyle, yani bu inme tablosunu yakalayamamanızla her dakikada yaklaşık 1.9 milyon hücrenizin ölmesi anlamına geliyor. Bakın, inmeyi tanımama olasılığınız yok. Çünkü bunun için hekim olmanıza gerek yok, sağlıkçı olmanıza gerek yok. Klinik çok nettir. Bakın, çok net bir şey söylenir.
Hı hı.
Ani diye bir kelime kullanılır. Ani gelişir. İşte hasta o an ne yapıyorsa, örnek veriyorum, kalem elimde, kalem birden düşer.
Evet. Hı hı.
Çok net bir şekilde. Yani yemek yiyorsam kaşık elimden düşebilir. Yani bir taraf bulgusu verir.
Hı hı.
Yani işte sağ tarafındaki kuvvet kaybı, sağ kolunda veya sağ bacağında veya yüzünde işte sağ tarafta oldu, yüzü sola doğru çekmeye başladı.
Hı hı.
Ağız komisürlerinde dudak sol tarafa, karşı tarafa kaymaya başladı.
Hı hı.
Yani %1 asimetri oluşur.
Ya bunun bir akışı yok.
Bunlar aniden, kesinlikle en önemli şey anidir ki hasta yakını zaten bunu çok net ifade eder.
Aniden gelen şeyler. Hı hı.
Bizim için bu bir yandan iyi bir şey. Şöyle iyi artısı var. Biz orada dakikayı biliyoruz aslında. Hasta yakını diyor ki aniden işte saat, afaki sıkıyorum, saat 6'yı 5 geçe oldu gibi.
Ne oldu? Evet. Hı hı.
Dakikayı çok net verir. Çünkü olay çok nettir. Peki bu bizim için önemli midir? Çok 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 önemlidir. Yani olayı siz yakaladığınız an aslında bir zaman yarışı şimdi başladı.
Zaman. Evet.
Yani sizin o andan sonra kum saati düşünün. Kum saati ters döndü ve totalde aslında kritik saatler dediğimiz, kritik dakikalar dediğimiz süreç devreye giriyor. Nedir bunlar? Çünkü sizin her dakika, az önce ne söyledim? Her dakika 1.9 milyon hücreniz ölüyor.
Her dakika.
Her dakika. O yüzden 112 mesela inme hastasıyla karşılaştım, ilk ne yapmalıyım? Ya ben ilk bu hastaya su mu dökmeliyim?
Evet.
Aspirin mi vermeliyim?
Hı hı.
Hastayı ne yapmalıyım ben bu hastaya? Böyle bir hastayla karşılaştığında, hissettiğinde bu hasta ilk yapacağın şey 112 aramak.
Hı hı.
En önemli şey budur. Hastaya yardımcı olmak istiyorsan bu hastayı 112'ye götür. 112 arayacaksın bu hasta için.
Hı hı.
Yapılacak en doğru şey budur.
Ki telefondan da zaten yani yönlendiriyorlar o an.
Tabii 112 bu konuda çok bilinçli.
Yani evet, ambulans gelene kadar şunu yapın diyerek en azından yanlış bir şey yapmamış olursunuz.
Kesinlikle. Aynen öyle. Yani yok su içireyim düzelsin, aspire eder, bilinci yok, akciğerlerine kaçırır. Yani böyle bir şeye bulaşmaktan, yok kan sulandırıcı vereyim ne de olsa tıkan. Hayır, az önce söyledim ya, %15 olasılıkla beyin kanamıştır.
Evet.
Kanamış bir durumdaki bir beyine siz kan sulandırıcı veremezsiniz ki, daha kötü yaparsınız.
Hı hı. Daha da sulandır. Evet.
Bunu da yapamazsınız. Dolayısıyla sizin yapacağınız şey bellidir yani 112'ye bu durumu net bir şekilde anlamak. Ama bunu da biliyor olacaksınız. Yani kişinin taraf veren bir bulgusu olacaktır. İşte az önce söyledim ya, bizim kodladığımız FAST diye kodladığımız bir tablo vardır.
Hı hı.
Nedir bunlar? İşte yüzünde bir kayma gibi. Birinci olay bu.
Hı hı.
Yani taraf veren bir bulgu kolunda veya bacağında bir kuvvetsizlik olabilir.
Hı hı.
Konuşmada bir bozukluk olabilir. Bu durumla bunlardan herhangi biriyle karşılaşırsanız anında zaman devreye girdi artık ve 112'si zamanla yarışmaya başladınız. Sizin yarışınız başladı. Bunun farkına varmanız gerekiyor ve acilen 112 aranacak. 112 zaten ilimizdeki inme merkezinin nerede olduğunu bilir ve sizi en yakın inme merkezine götürür.
Götürür, evet.
Ve inme merkezinde de sizi koca bir ekip bekliyor olacaktır. İnme merkezinde biz HG Hospital olarak 7/24 hizmet veriyoruz.
Oraya da bilgi gidiyor zaten değil mi o sırada?
Kesinlikle anında 112 hemen böyle bir inme vakası olduğunu bize danışıyor ve bizim ekip 7/24 hazır olacak şekilde, hazır bir şekilde ekibimiz bekliyor ve hasta gelir gelmez anjiyo ünitesine alınıyor.
Hı hı.
Tabii direkt anjiyo ama şöyle tetkik yapıldıktan sonra anjiyo ünitesine alınıyor.
Tetkikler yapılıyor. Hı hı.
Tetkiklerden kastımız eğer, çünkü bizim ilk yaptığımız inme hastasında HG Hospital'a geldi hasta, ne yapıyorsunuz mesela?
Evet. Hı hı. Nasıl tanı koyuluyor?
Böyle bir hastayla karşılaştınız. Evet, tanısını nasıl koydunuz bu hastanın?
Hı hı.
Ve muayene bulguları gold standart. Zaten bir muayene bulgumuz bu inme. Bundan hemfikiriz. 112 de bundan hemfikir ve tuttu bunu inme merkezine getirdi.
Hı hı.
İlk yapacağımız şey bir tomografisini çekmek olur. Yani neden tomografisini çekiyorsunuz?
Hı hı.
Hocam tomografiyle ne işiniz var?
Hı hı.
İşte kanama mı yoksa tıkanıklık mı, iskemi mi?
Tıkanma mı?
Bunun ayrıcı noktasına, bunun ayrımına varmak zorundayım. Ben iskemi mi yoksa hemoraji mi, bunun farkına varacağım.
Hı hı.
Eğer iskemi ise ve büyük damar oklüzyonu düşünüyorsanız o zaman anjiyoda endovasküler tedavi. Fakat her hasta eşittir biz endovasküler tedavi mi uyguluyoruz? Hayır, öyle bir şey de söz konusu değildir. Çünkü endovasküler tedaviden önce bizim ilk 4,5 saatte hasta merkezimize ulaştıysa kişinin bizim trombolitik tedavi diye nitelendirdiğimiz damar içerisindeki pıhtıyı eriten ilaçlarımız var.
Hmm.
Ama bunu ilk 4,5 saatte verme hakkına yasal olarak bizim bunu verme hakkımız söz konusu ve bizim HG Hospital İnme Merkezi'nde 7/24 bunu verebilecek ilaçlarımız mevcuttur. Her zaman için verebiliyoruz.
Peki o süre geçtikten sonra?
Ha, süre geçti veya işte biz trombolitik tedavi verdik hastaya. Hasta büyük damar oklüzyonu düşünüyorum. Ben tedavimi verdim trombolitik tedavi ama hastanın kliniğinde düzelme olmadı.
Hı hı. Hı.
Bu durumda hastayı inme merkezimizde bizim yine anjiyo ekibimiz her zaman hazır bir şekilde bekliyor ekip. Hastayı üniteye alıyoruz.
Hı hı.
Ünitede neler yapıyoruz? İşte girişimsel nörolog olarak bizim amacımız bu zaten, hastayı erken zamanda yakalayıp erken müdahale edebilmektir. Yani bu hasta siz 6 saatten sonra anjiyo ünitesini almamın size bir faydası olmayacaktır ki.
Hı hı.
Yani benim onu alabilmem için oradaki pıhtıyı aynen öyle.
Ya zamanın önemi burada ortaya çıkıyor.
Yani o hastayı tekrar kaldığı yerden hayatına devam edebilmesi için veyahut da işte beynindeki hücre ölümünü durdurabilmek için total süremiz 6 saat zaten. Bu 6 saat süre.
Hı.
Tabii ki bazı çalışmalar vardı işte 24 saate kadar uzatılabilecek yani kolateralleri varsa, ama bunlar ekstrem vakalardır. Her vaka değil.
Evet.
Yani biz tomografi çektik. Tomografide artık enfarktı görülüyorsa artık bu hasta Anjiyo ünitesine alınmaz. Çünkü oturmuş bir enfarkt geç kalınmış demektir.
Ki şey, evet.
Bu hastanın kolaterali yetersizdir, enfarkt oturmuştur.
Hı hı.
Bu hastada trombektomi uygulanmaz. Yani dolayısıyla her hasta trombektomi uygulanmıyor aslında.
Hı hı.
Yani doğru zamanda gelmiş bir hasta, geç kalınmamış hasta trombektomi endikasyonuna sahiptir ve bu hasta hayatına kaldığı yerden devam edecektir.
Aslında hastalık yoktur, hasta vardır.
Hasta vardır ama
Yani şimdi bunlar hocam söylerken tabii sizin durumunuzun ne olduğu da önemli.
aynen öyle.
Evet, bu 4,5-6 saatten bahsediyoruz ama o sürede neler yaşandı, neler yapıldı, bunlar da çok önemli. Ona göre de bir yol izleniyor.
Aynen öyle. 6 saatlik süreç genel olarak işte uyguladığımız bir prosedürel şeydir.
Hı hı.
Ama 6 saat içinde işte tekrar söylüyorum. Yani siz 6 saat, biz zaten bunu hasta yakınlarından bu anamnezi alırız. Ama hasta geldi, hasta dışarıda bulundu.
Hı hı.
Saatten emin değiliz. Tomografi çekeriz bu hastaya.
Evet.
Tomografide lezyon oturmamışsa yine anjiyo ünitesine alırsınız. Çünkü lezyon oturmamıştır. Yani bu ilk 6 saat içindedir demektir.
Hı hı.
Bize tomografi bunun ilk 6 saat içinde olduğunu söylüyor. Bu durumda bu hastayı anjiyo inme merkezinde hemen üniteye alıp oradaki tıkalı yer, yani beyindeki bu gürültüye, bu tabloya sebebiyet veren o trombüsü beyinden çıkarabiliyoruz. Bu durumda kişi kaldığı yerden hayatına devam eder veya az bir sekelle hayatını idame ettirebilir.
Hı hı.
Eğer çok geç kalınmadı ise bunu yapar.
Evet.
Tabii bunu yaparken biz tekrar söylüyorum, inme merkezi olarak biz işte hastanın kasından giriyoruz veya işte radyal arterden, kolundan girip de bu işleri yapabiliriz.
Hı hı.
Ama ilk tercihimiz tabii ki kasından girerek işte beyindeki bu pıhtıyı almak. Bunu yaparken de beynini açarak, keserek değil de minimal, tabii katerle Ayşe Hanım, katerle girip işte beyinde tıkalı yer işte sağda ise, sağ mecrada ise katerle bir girdin sağ tarafa, işte anatomide biz tıkalı yeri görüyoruz.
Minimal bir şeyle. Hı hı. Hı hı.
Oraya doğru <laughs> yok, <laughs> yok,
Hocam o kadar böyle güzel anlatıyorsunuz, basitmiş gibi anlatıyorsunuz ki şimdi sizler, tabii sizler için o kadar kolay ki artık. Hekimlerimiz gerçekten Kahramanmaraş'ta HG Hospital'ın hekimleri bu noktada çok başarılılar. Sizler de onlardan birisiniz.
teşekkür ediyoruz.
Şimdi biz böyle dinliyoruz ama bizim gözümüzde çok farklı şeyler canlanıyordur eminim, izleyicilerimizin de öyle, ama siz böyle o kadar güzel anlatıyorsunuz ki artık uzmanlaştığınız için daha kolay gibi geliyor ama şimdi izleyicilerimiz açısından düşünüyorum şimdi.
Estağfurullah.
Evet, beyine giriliyor falan, böyle ne yapılıyor ama inme merkezi bu yüzden önemli değil mi hocam?
Evet.
Şimdi Kahramanmaraş'ta bir inme merkezi var.
İnme merkezi. Evet ve tam teşekküllü.
Bu çok önemli.
Yani bizim inme merkezimizde yapılmayan herhangi bir vaka yok.
Evet.
Yani beyne dair, beyin damarlarına dair her şeyi yapıyoruz. Burada bizim inme merkezinde sadece inme değil ki, anevrizmalar da var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
İşte şah damar inmeye sebebiyet veren mesela aslında inmenin altında birden fazla bir de sebep vardır.
Evet, o belirtiler nelerdir hocam ya?
Yani şöyle mesela aslında mesela inme, bir de şöyle bir şey mi? İnme kader, inme kaderdir.
Evet, öyle derler genel olarak.
Yani inme kaderiniz olmasın. Yani dolayısıyla inmede de önlenebilir sebepler vardır. Sizin engelleyemeyeceğiniz faktör, engelleyen tabii ki, ama sizin mesela ailesel olarak işte hiperlipideminiz vardır diyelim.
Genetik faktör var mıdır? Hı hı.
O zaman evet siz yatkınsınız zaten. Hipertansif bir sürecin, yani sizin aynen öyle.
Ama buna göre de hareket edilebilir.
Yani aslında inmenin yani önlenebilir sebepleri de vardır. Nedir mesela önlenebilir sebepler?
Hı hı.
İnme denince akla ilk ne geliyor mesela? İlk sebep, en önemli sebep nedir?
Evet.
Hipertansiyon.
Birçoğumuzda var aslında. Yani birçok hipertansiyon fark edilen ya basit bir tansiyon deyip farkında ya sadece başım ağrıyor.
Evet.
Hipertansiyon bana zararı yok ya hocam, bir tansiyonum yani bir tansiyon var, bir şeyim yok ben. Ben bazı klinikte sorarım ya. Bir şikayet, bir rahatsızlık bilinen biraz hocam bir şeyim yok ya. Ya tabii tansiyon var yani deyip geçebiliyor hasta.
Bir kere bu kadar basit bir şey olsa acile gelen herkesin ilk bir tansiyonuna bakarlar.
Değil. Aynen öyle Ayşe.
Neden?
Tansiyon çok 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 önemli.
Çünkü tansiyon çok önemli bir şey. Evet.
Tansiyon çok yani hasta için çok önemli bir şeyi atlıyoruz aslında. Tansiyon ve bu bizim bu önlenebilir sebeplerden. Yani tansiyonunuzu regüle edebilirsiniz.
Hı hı.
Yani tansiyonun dışında başka sebep var mıdır? Var. Sigara mesela. Değil mi?
Evet.
Sigara. Hatta il için.
Hocam şunu da lafınızı kesiyorum. Özellikle sormak istiyorum. Şimdi günümüzde gençler arasında bu elektronik sigara çok yaygın.
Evet.
Bunun normal sigaradan daha çok tehlikeli olduğu da söyleniyor, değil mi?
Aynen öyle ama bir de Maraş ili için artı başka bir konu daha var aslında Ayşe Hanım. Elektronik sigara aynen öyle, Maraş otu.
Maraş otu mu?
Bunlar 8-10 kat daha fazla nikotin salgılıyor. Ve bunu dil altına koyuyor ve bununla uyuyor hasta.
Sigara ve her türlüsü sağlığa zararlıdır.
Sigara fazla, kesinlikle 8-10 kat daha fazla düşünün Maraş otu. O yüzden ben şunu söylüyorum. Maraş ilimizde inme hastası çok fazla, anevrizma hastamız çok fazla. Bunda en büyük sebeplerinden birisi ha, kesinlikle çok kötü, o çok kötü.
Yani sigarayı bıraktım, ota başladım gibi bir şey sakın düşünmeyin, daha da tehlikeli.
Bir de diğer bir noktada hiperlipidemi, kolesterol düzeyi. Mesela bu da önlenebilecek değil mi?
Evet.
Yani ama bunun da farkında değiliz. Çünkü biz bölge olarak yani yediğimiz <laughs> aynen öyle.
Yediğimiz, içtiğimiz şeyler, evet.
Yani kırmızı et çok fazla, işte kebaplar, işte aynen öyle.
Tüketiliyor, evet. Baharatlar, yağlar.
Kolesterol yükselsin diye her şey yapıyoruz aslında.
Evet.
Yani bir Akdeniz diyeti gibi beslenmek yani aynen o ama biz onu uygulamıyoruz da işte daha çok kolesterolü artıracak beslenme ön planda.
Denge aslında değil mi hocam?
Yani bölge olarak yani sadece bu burası için değil ama maalesef ki Akdeniz tarzı bir beslenme çok daha keyifli olacaktır.
Evet, evet, evet. Tabii.
Daha tuz mesela bir de tuzdan arınmış gıda mesela tuzdan da daha az tuz kullanarak yapılan yiyecekler, yağsız yiyecekler, kırmızı etten uzak durularak yapılı beslenmek gibi bunlar önemli şey.
Hı hı.
Bir de egzersiz mesela egzersiz yapılabilir.
Ya en azından tabii evet çok önemli.
Bunu korunmak istiyorsun, inmeden korunmak istiyorum, ne yapacağım? Egzersiz en az haftada 150 dakika yürüyüşten bahsedilir. İşte ama
Aslında sağlıklı beslenme, sağlıklı yaşam değil mi hocam?
aynen öyle. Sağlıklı Stresten uzak dur.
Her şeyin başı.
Mesela en önemli şeylerden biri. Düzenli uyku.
Evet.
Düzenli uyku, stresten uzak, tansiyonunuzu da düşürecektir. Stres, yani stresten muaf bir hayat.
Hocam stresten o kadar uzak duramıyoruz ama yani.
<laughs> Evet. Evet, yok haklısınız, bir şey diyemiyorum bu konuda ama
Yani şimdi izleyicilerimiz ben tahmin edebiliyorum. Şimdi genelde hekimler şey tabii ki de bunu söylemek hekimin görevidir. Ya ona göre bir hani önlem al anlamında söylüyor hekimler bunlar.
evet.
Yanlış anlaşılmasın ama şimdi günümüzde de baktığımız zaman gerçekten stresten de uzak durulmuyor. Bu bir gerçek.
Durmuyor.
Ama bunu minimalize etmek gerekiyor değil mi?
Hayatın içinde var. Aynen öyle. Minimalize edin.
Daha aza indirip yani benim böyle bir rahatsızlığım var.
Çok daha
İşte ona göre olumsuz şeylerden daha uzak durayım ya da işte Onu yapamıyorsam bir yürüyüş yapayım, sağlıklı besleneyim gibi, değil mi bunlar?
Aynen. Aynen öyle, aynen öyle. Bol sıvı tüketmek gibi mesela, biraz da hidrasyonu sağlamak gibi.
Evet. Evet. Peki hocam bu inmeden korunmak için neler yapılabilir?
İşte az önce söylediğimiz gibi yani yürüyüş aslında önlenebilir faktörleri Ayşe Hanım.
Hı hı. Ya bunların dışında ekstra böyle elle tutulur bir şey yapın diyebileceğimiz bir şey yok aslında, değil mi?
Egzersiz en önemli şey.
Genel anlamda
Sizin yapabileceğiniz şey beslenmenizi düzenleyin, işte stresten uzaklaşın, az söylediğim şey.
Aslında günümüzde herkesin bildiği şeyler bunlar.
Aynen ama işte maalesef ki bunlar tabii önlenebilir sebeplerden biri.
Uygulamaya geçilmiyor, evet.
İşte diyabet hastasınız, yediğinize dikkat etmiyorsanız, şekeriniz yükseliyorsa bu da bir diyabetin aslında toplumda sık olan diyabet hani ihmal ediliyor ama diyabet de bir vaskülopatidir.
Hı hı.
Yani bu da bir damar hastalığının sebebidir.
İşte inme gibi basite alınan hastalıkların başında tansiyon, kolesterol, bunun gibi birçok şey var aslında.
Şeker, evet, evet ama ihmal ediliyor maalesef, maalesef ihmal ediliyor.
Sizin gibi gelen, evet çok fazla. Hocam bizim Türk insanlarında son raddeye kadar doktora gitme gibi bir şey yok.
<laughs> Evet.
Ne yazık ki.
Kontrol, güzel bir noktaya bile dediniz.
Kontrol, düzenli kontrol yok.
Kontrol mesela. Bir de mesela şöyle adam diyor ki mesela hasta geliyor. Ben ilk 6 saati kaçırdı. Sebebini de bilmiyor ama işte inme geçirmiş. Hala kontrole gitmiyor. Artık çünkü yapılacak hiçbir şey yok diye bir algı var. Yani benim annem artık inme hastası, artık yapılacak bir şey yok.
Evet. Onun kaderi böyle devam edecek gibi.
Aynen öyle. Onun kaderi ve buna bir şey yapılamaz. Dolayısıyla doktora götürmeye gerek yok.
Hı hı.
Aslında bunun tekrar, bu inme hastasının tekrar inme geçirmeyeceğini düşünüyor galiba ama aslında o inme hastasının altındaki sebeplerde evet yaşam devam ediyor.
Evet. Ya yaşamı devam ediyor sonuçta.
Tekrar inme geçirebilirsiniz.
Evet. Hı hı.
Herkesin riski var ama sizin riskiniz biraz daha yüksek. Bakın siz inme geçirdiniz. Yani bir daha geçirebilirsiniz. Bunu önlemek için ne yapabiliriz'i konuşmamız gerekiyor aslında.
Tabii ki. Evet.
Yani bu bir belirti ise evet inme nedir? Sonuç itibariyle %85 tıkanıklık dedik ve burada bir pıhtı, bir emboliden bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani bir pıhtı vücudun bir yerinden işte şah damarından atan bir pıhtı gibi pıhtı düşünelim. Beyne gitti ve beslenmeyi bozdu ve inme tablosu ortaya çıktı.
Hı hı.
Ama şah damarındaki bu darlığı siz ortadan kaldırmadığınız sürece bu tekrar etmeyecek mi?
Evet. Evet.
Yine atabilir.
Yani riske atmamak, önlemini alabilirsin en azından.
Önlemini aynen öyle. Bunun önlemi için işte düzenli olarak işte kontrollere gidilme.
Hı hı. Ya sanki o inmeyi yaşadım artık o bir daha inme geçirmeyecek.
Bir daha olmayacakmış gibi bir algı var değil mi?
Ya da işte ne bileyim ben yatalağım artık bir daha ekstra farklı rahatsız yatalak insanların mesela kolesterolü, tansiyonu ya da çok farklı rahatsızlıkları çıkabiliyor.
Bakılır.
Yani sanki o insanın yaşamı bitmiş gibi davranılıyor ama öyle değil.
Öyle imkan.
Nefes aldığın sürece tekrardan farklı rahatsızlıklarla baş başa kalabilirsin.
Aynen, aynen.
Peki hocam, inmede kritik saatleri de konuştuk. Şimdi girişimsel nörologların inmedeki rolü nedir?
İşte en önemli şeylerden işte girişimsel nörolojinin buradaki olayı şu. Bir, biz tabii ki hani inme hastasına ilk 4,5 kritik saatte geldiği zaman girişimsel nörologlar olarak trombolitik tedavi dediğimiz bu tedavi veriyoruz. Yani beyindeki pıhtıyı bir şekilde açmak için uğraşıyoruz, mücadele ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Önce non-invazif yöntemle yani trombolitik o pıhtı eritici bir ilaçla onu eritmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani Şöyle vatandaşın anlayacağı şekilde söyleyecek olsak, böyle kireç çözücü dersem yanlış bir cümle söylemiş olacağım ama yani böyle bir aynen öyle.
Ya bir nevi aslında onun gibi.
Yani tıkalı bir borudaki bir kireci çözmek için ilacı veriyorsunuz. O da orada arka planda 24 saat etkili bu ilaç bu arada. Etkili arka planda bunu açmaya çalışıyor bu ilaç. Orada mevcut pıhtıları, damardaki pıhtıları temizlemeye çalışan bir ilaçtan bahsediyorum. Biz bu tedavi veriyoruz hastaya.
Hı hı.
Zaman geçti, ilk 6 saatte geldi. Biz bu pıhtıyı, beyindeki bu pıhtıyı gidip alabiliyoruz. Mekanik olarak oraya mekanik trombektomi dediğim cihazlarla girip oraya ya da trombüsün üzerine cihazı bırakıp trombüsle birlikte cihazı geri alabiliyoruz.
Oradaki hasarı temizliyorsunuz.
Pıhtıyı komple temizliyoruz.
Hı.
Damarı komple temizleyebiliyoruz. Onun dışında sadece bunu mu yapıyoruz? Hayır, tabii ki buna inmenin en büyük sebeplerinden biridir şah damarı darlıkları.
Hı hı.
Sadece şah damarı mı? Hayır. Beyin sapına giden, arka taraftan çıkan vertebral arterler, bunlarla ilgili darlık, bunların darlıkları, kafa içerisindeki darlıkları, bunlara müdahale edebiliyoruz.
Hı hı.
Bakın az önce söyledim yani şah damarınızda darlık var ve pıhtı beyninize gidiyor.
Hı hı.
Buradan pıhtı atıyor ve siz bu sorunu ortadan kaldırmıyorsunuz. Tekrar tekrar devam ediyor. İşte biz girişimsel nörologlar bunlara müdahale edip bu şah damarlarını açabiliyoruz. Hastanın bir daha inme geçirmesini engellemiş oluyoruz. Tabii tekrar söylüyorum, bu bizim inme ayağımız sadece. Ama biz sadece tabii merkezde birden fazla şey var.
Tabii bu merkezde birçok şey yapılıyor.
Yani sadece inme değil.
Hı hı.
Başka zamanda, geniş bir zamanda inşallah anevrizmaları da konuşacak olursak, yani beyinde kanamaya sebebiyet veren baloncuklar mesela. Yine aynı şekilde şey söyledik ya, Maraş otu mesela dedik kullanılıyor.
Hı hı.
Bu Maraş otları sadece damarda sertliğe sebebiyet verir.
Evet.
Burada anevrizmalara sebebiyet verebilir.
Hı hı.
Yani damar sertleşir, tansiyonla birlikte yırtılmalar olur ve balonlaşmalar oluşur. Dolayısıyla beyinde kanamaya da sebebiyet verebiliyor. Biz bunları da müdahale ediyoruz. Yani beyin kanamasına da müdahale edebiliyoruz. Yani subaraknoid kanamalara, bunlara biz endovasküler olarak, yani kapalı yöntemle buraya girip müdahale edebiliyoruz girişimsel nörolog olarak.
Hı hı. Ya şimdi izleyicilerimiz için soruyorum hocam. Ne gibi rahatsızlıkları varsa bu inme merkezine gelebilirler. Hani onların anlayacağı dilde.
Mesela özellikle şöyle düşünün, altın şöyle, sizin eğer etiyolojinizde az önce söylediğim gibi mesela bir yaş faktörünüz var diyelim, yaş faktörünüz var, hiperlipideminiz var, kolesterolünüz var, şeker hastalığınız var.
Hı hı. Hı hı.
Ara ara böyle uyuşmalarınız da oluyorsa, tipik bir geçici iskemik ataklar geçiriyorsanız bir inme merkezine başvurmalısınız.
Hı hı.
Yani bariz bir inme değilse dedim.
En azından bir kontrol için.
Kontrol amacıyla gidebilirsiniz. Veya genç hastasınız, amorozis fugax dediğimiz olay. Mesela hastam vardı benim daha önce benzer bir anlatacağım bir hasta, genç hasta. Hastanın ani gözüne perde inmiş gibi hocam diyor. Perde inmiş gibi geliyordu diyor. Birden kesilip sonra hemen geçiyor. Ben de önemsemedim.
Aa, o bende de olmuştu hocam.
Ha, bu ataklar aynı yerden veriyor. Amorozis fugax geçici olarak retinal arteri bir trombüsün gitmesi, oraya beslenmeyi bozuyor geçici olarak.
Hmm.
Sonra hocam bir şeyim yok benim, düzeldi diyor. Yani Bundan bile inmeden hani bu bile sizi hani acaba sorusunu oluşturuyor. Acaba inme atak mı geçiyorum? Şimdi bir de inme eşittir kalıcı bir felçlik anlamına tekrar söylüyorum gelmiyor. Bazen geçici iskemik ataklarımız olabiliyor. Yani bizim TIA diye kısalttığımız yani geçici iskemik ataklarımız. Bunda da inme bulguları oluşuyor ama düzeliyor.
Ama bu bir mesaj da veriyor olabilir.
Aynen öyle. İşte yani bina çökmedi, ufak bir deprem oldu ama bir şey yok. Ha bak ben iyiyim falan diyor hasta.
Hı hı.
Kontrole gelmiyor ve öyle bir şey söz konusu olamaz.
Hı hı.
Yani böyle bir ataklar halinde geldi işte. Hocam 24 saatten kısa sürdü. Ben de ciddiye almadım zaten. Zaten geçici iskemik ataklar böyledir. 24 saatten kısa sürer.
Evet.
Ama size aslında bir sinyal veriyor.
Evet. Ki bazı rahatsızlıklar.
Bakın ben inme geçireceğim diyor.
Hı hı.
Ya da başınız dönüyordur mesela.
Evet.
Ciddi karotis darlığınız vardır ya da vertebra darlığınız vardır, perfüzyonunuz bozulmuştur. İleri düzey açıklanamayan baş dönmeniz. Bir de başka bir konu daha var. Yine tansiyonun sebebini açıklayamıyor. Bazen bu böyle hastalarda çıkıyor.
Hmm.
Anjiyo alıyorsun. Her iki karotiste çok ciddi darlık var. Beyne kan gidebilsin diye tansiyon hastası istediğiniz kadar tansiyon ilacı verin, yanıt alamıyorsunuz. Niye? Karotisleri çok ileri düzeyde darlığı var. Vücut da beyne yeteri miktarda kan gönderebilmek için tansiyonu yükseltiyor.
Zorlanıyor.
Oradan kanı geçirmek için uğraşıyor.
Hmm.
Aslında bir nevi sizi bu tansiyon sizi korumak için vücudun aldığı bir şey.
Aslında her şeyin bir sebebi var.
Aynen öyle.
Evet.
Yani dirençli hipertansiyonda şah damarı darlığı düşünülebilir mi? Kesinlikle düşünülebilir. Çünkü niye bu kadar düşmüyor? İlaca rağmen niye düşmüyor bu tansiyonu?
Hı hı.
Sonra bu hastanın giriyorsunuz, şah damarını bir açıyorsunuz. Ondan sonra hasta rahatlıyor, tansiyon ilaçlarını bırakıyor. Relax bir hayata geçmiş oluyor.
Evet, öncesinde gerçekten çok büyük mesajlar veriliyor yani hocam.
Mantığı var. Aynen öyle. Vücudunuzu dinleyebilirsiniz, algılayabilirsiniz.
Evet. Çünkü bazen hekimler, şimdi benim annem MS hastası, anneme de selamlarımı iletiyorum buradan.
Geçmiş olsun.
Hekime gittiğimizde şey demişti. Yıllar önce bir görme kaybı yaşadın mı mesela?
Evet.
Yani annem dedi evet, işte 5 yıl önce bir kere yaşamıştım. Aslında o zaman bir mesaj vermiş.
Evet. Optik nörit geçirmiş. Evet.
Yani hani hocam da bunları o yüzden söylüyor.
Evet, evet. Algılayamamış.
Bir şeyleri yaşadığınız zaman nasıl ateşimiz çıktığında hocam benim ateşim var deyip geçmiyoruz. Neden çıkıyor bu ateş? Bir mesaj veriyor değil mi?
Evet.
Bünyede bir şey var, bir enfeksiyon mu var, bir işte artık bakteriyel bir şeyler mi oluyor?
Evet, evet, evet. Evet.
Onunla alakalı bunlar da size bir mesaj veriyor. O yüzden lütfen kontrollerinizi ihmal etmeyin.
Tabii. İnme geçirirse de, bu arada inme geçirdi, hani az önce söyledik ya, yani hasta evde işte Walker'la yürüyor vesaire ama bizim mesela inme merkezinde sadece bir şah damarlarını vesaire kontrolde buna bakmıyoruz ki.
Evet. Hı hı.
Yani altında, bu inmenin altında kalp kaynaklı atrial fibrilasyonunuz vardır.
Sebebi ne? Evet.
Kalbinizden pıhtı atıyordur. Bizim inme merkezinde kardiyologlarımız var. Kardiyologlar gerekli müdahaleyi yapacaklar.
Tabii, evet.
Artı yani AFS'ine yönelik tedavi düzenleyeceğiz. Veyahut da işte hasta parası var. Bizde aynı çok çok iyi, bütün tam donanımlı bir fizik tedavi merkezimiz var. Biz burada hastalara, bu inme hastalarına iyi bir rehabilitasyonla destekle, rehabilitasyon desteklerimizle hasta kaldığı yerden hayatına devam edebiliyor.
Evet.
Yani bu kişi bunun farkında olmayabiliyor. Yani böyle tam teşekküllü bir merkezde bütün bu sorunları çözdürebiliyorsunuz.
Evet.
Yani olayı
Evet. Ve en önemlisi şehir dışına gitmek zorunda değilsin artık.
artık değil, kesinlikle değilsiniz. Yani beyin damarlarından ötürü Kahramanmaraş ilinin dışına gitmenizin gerektirecek bir şey yok ki.
Yani evet.
Yani burada neyi yaptıramadınız? Yani damarlardan ötürü gitmezler diye düşünüyorum yani artık.
Evet.
Gidilmez diye. Yani sevk olmaz en azından. Ben çünkü yani Gaziantep ilindeyken çok sevk aldığımı bilirim yani.
Hı hı.
Ama şu an için sevkler galiba yoktur diye düşünüyorum yani.
Hı hı.
Artık olmayacaktır yani.
Evet, evet gerçekten HG Hospital bu noktada hocam düşündüğümüz zaman şimdi depremde zaten büyük bir yıkım yaşadık.
Evet.
Şehrimizde bir hastane konusunda ne yazık ki bir açık oluştu.
Evet.
Tam zamanında açıldı HG Hospital. Yani öyle bir zamanda geldi ki ilaç gibi geldi aslında herkese.
Evet.
Ve gerçekten bir de gümbür gümbür geldi yani. Hani Kahramanmaraş'ta daha önce olmayan bölümler, hiç duymadığımız alanlar, hiç duymadığımız hekimler şu an HG Hospital'da görev yapıyor.
Evet. Evet.
Sizler de onlardan birisiniz.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Bu noktada inme merkezinin açılması gerçekten Kahramanmaraş için çok iyi oldu. Hocam programımızın sonuna geliyorum. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır? Neye dikkat etsinler? Vermek istediğiniz mesaj var mıdır?
İnme şöyle, öncelikle inmede ne ile mücadele ettiğimizi unutmamamız lazım.
Hı hı.
İnme bir zaman yarışıdır. O zaman yarışında geride kalmamak lazım.
Hı hı.
Neler yapacağımızı önce inmeyi tanımamız gerekiyor. Kesinlikle bundan emin olacağız ve inme merkezi olan bir yere sevk için 112 ile iletişime geçilmesi gerekiyor toparlayacak olursak.
Hı hı.
Artı gerisi zaten biz inme merkezi olarak bizim yapacaklarımız ki biz zaten kapalı yöntemle o pıhtıyı beyninden alacağız. Hastaya kaldığı yerden yaşamasına vesile olacağız diye düşünüyorum yani.
Hocam şimdi konudan biraz bağımsız gibi olacak ama aslında bağlı ama çocuklarda da yine bu saat aralığı aynı mıdır? Yani çocuklarda da yaşanırsa.
Evet. Yine aynı şekilde gençlerde de maalesef gençlerde de oluyor ama hatta dediğiniz gibi çocuklara kadar inmiş durumda maalesef ki beslenme vesaire birden fazla faktör vardır.
Hı hı. Hı hı. İnmiş durumda. Günümüzde artık çok sağlıksız beslenme, evet.
Ama bütün insanlar yani inmede 6 saat altın standarttır, gold standart dediğimiz süredir. 6 saati kaçırmamamız gerekiyor. Bu 6 saatte mücadele içerisinde olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Yani iki şey, yani 4,5 saat ve 6 saat kavramını aklımızın bir kenarına tutarsak en azından böyle bir hastayla karşılaştığımızda yapmamız gereken çok basit bir şey. 112 aramak.
Evet. Ama şimdi şeyi de düşünmeyin, 6 saat vaktimiz var.
Başka bu kadar. Yani
İşte şu işimi de halledeyim.
hayır, hayır.
Sakın böyle düşünmeyin. Ne kadar erken bir tanı koyulursa o kadar sağlıklı çözüm olur.
Evet. Çünkü zaman eşittir beyin. Çok net söylüyorum.
Evet. Evet.
Yani inme kaderiniz olmasın.
Evet.
İşin özeti bu. Müdahale edin, zaman yarışını kazanın. Hasta kaldığı yerden hayatına devam etsin. Bu kadar basit.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir program oldu. İnşallah farklı programda yine sizin sayenizde izleyicilerimizi bilgilendiririz.
İnşallah. Görüşmek üzere. Teşekkürler.
Sevgili izleyenler, Sağlıklı Günler'in bu haftada sonuna geldik. Haftaya yeniden farklı bir konu ve farklı konuklu olacağız. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.